Peki böyle bir ortamdayken gerçekten kazancınızı, yaşamınızı komple değiştirebilir misiniz? Arkadaşlar, zihnin en önemli noktadan bir tanesi söz vermektir. Buradan çıkarken söz verebilmeniz gerekir. Yaşamınızla ilgili, neyi kazanacağınızla ilgili, ne yapacağınızla ilgili. Çünkü söz, niyet, emir demektir. Beyne emir verirsiniz esasında. Eğer beyne siz kendiniz emir verirseniz, emir verdiğiniz yönde ilerler. Ve o emir unutmamanız gereken çok önemli bir şeydir. O yüzden sizden ricam şu. Hak ettiğiniz hayatı yaşamak için buradan çıkmadan önce zihninizde canlandırabilir misiniz? Peki bunun için kendinize, başkasına değil, söz verebilir misiniz? E o zaman o sözü de unutmayacağınıza söz verir misiniz? İşte arkadaşlar, size söz veriyorum bendeki başarmamanız imkansızdır.